Ravi yorumlarının hadis metnine dahil edilmesi. Şimdi bu tabi bazen bir hadisin işte bir kısmının hadis olması, bir kısmının hadis olmaması şeklinde de değerlendirilebilir ki biraz öyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Yani tabi bu hadisler genellikle nasıl rivayet ediliyor? İşte birisi bir sahabiye gidiyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir konuda bir şey duymadığını söylüyor. İşte sahabi de bir şey söylüyor. Muhtemelen arada bazı konuşmalar geçiyor. Onun söylediği sözden bir şey anlamadığını ifade ediyor. Ve sonra işte sahabi başka şeyler daha ilave ediyor. Muhtemelen o tabiinden olan ravi de, yani Resulullah Efendimiz'e ait olan sözle birlikte raviye ait olan sözü de zikrediyor ve hadis olarak sonradan her iki ifade birlikte gelmiş oluyor. Hani şimdi hadislere böyle baktığımızda bu gibi şeylerin olduğu anlaşılıyor zaten. Yani neden? Çünkü bakıyorsunuz bazen bir hadis iki kelime olarak ifade edilmiş. Bazen o iki kelimenin arkasında bir cümle var. Bazen o iki kelimenin arkasında başka bir cümle var. Başka bir cümle var. Yani anlaşılıyor ki evet %100 denmemekle beraber bu aslı iki kelimeden ibaret olan hadisin arkasındaki ifade muhtemelen en azından bazıları ravinin sözüdür, ravinin yorumundan ibarettir. Ha, ravinin o yorumu yanlış olabilir mesela. Ha, bir de esasen şöyle bir şey var. Yani ashab-ı kiram dahi ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hürmeten, yani aynen onun sözünü zaten kullanmazlardı. Mesela fıkhi hadislere baktığımızda genellikle şöyle rivayet ediyorlar. İşte nehen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem an şey. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam falan şeyden bizi yasakladı. Veyahut da emarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu emretti diyorlar. Ama hangi sözü söyleyerek bunu yasakladı? Ya da hangi sözü söyleyerek bunu emretti? O açık ve net değil. Yani esasen bu rivayetlerde bile ravinin anlayışı hakimdir. Yani belki mesela Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bağlayıcı bir nitelikte o emri vermemiştir. Mesela farz, vacip seviyesinde belki söylememiştir. Belki mendup seviyesinde, sünnet seviyesinde bir makamda söylemiştir. Ama ravi mesela farz seviyesinde anlamıştır. O sebeple emarana ifadesini kullanmış da olabilir yani. Hani şimdi bu hadis rivayetlerinde sahabenin yorumunu da dikkate almak gerekiyor. Yani bazen söz tamamen sahabenin olabiliyor işte. Mesela emarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Hazreti Peygamber'in sözü yok orada. Tamamen kendi anladığı manayı kendi ifadesiyle rivayet etmek şeklinde bir durum var. O zaman ona da bakmak lazım. Yani ravinin anlayışı, yorumu, sözü bu rivayete ne kadar girmiştir, katışmıştır, ona bakmak lazım.